Herkese merhaba. Zihnimizin Ardında tekrar hoş geldiniz. Bugün, zihinsel sağlık söz konusu olduğunda hala birçok kişinin önemini küçümsediği bir konuya dalıyoruz: uyku. Hiç düşündünüz mü, uyurken beyninizin içinde aslında neler oluyor? Neden tek bir kötü gece bizi endişeli, sinirli, unutkan, hatta duygusal olarak dengesiz hissettirebiliyor? Hadi birlikte bu konuyu inceleyelim, bilimsel temellere dayalı ama anlaşılır ve sade bir dille. İlk olarak, uyku sadece dinlenmek değildir. Hem beyniniz hem de vücudunuz için aktif ve son derece önemli bir süreçtir. Uyurken beynimiz farklı evrelerden geçer: hafif uyku, derin uyku ve R E M uykusu, hani şu rüyaların en yoğun yaşandığı evre. Peki o sırada neler oluyor? Tahmin ettiğinizden çok daha fazlası. Öncelikle, glimfatik sistem adında bir yapı var. Bu sistem beynimizin temizlik ekibi gibi çalışır. Gün boyunca biriken toksinleri ve atıkları temizler. Bunların arasında Alzheimer hastalığıyla ilişkili olan beta amiloid adlı protein de bulunur. Ve işin ilginç yanı, bu temizlik sadece siz uykudayken tam kapasite çalışıyor. Aynı anda, beyniniz de hatıralarınızı düzenliyor. Gün boyunca öğrendiğiniz ve yaşadığınız her şeyi alıp adeta yedekliyor ve doğru klasörlere yerleştiriyor. İşte bu yüzden uyku, öğrenme ve odaklanma için vazgeçilmezdir. Ve daha fazlası da var. Uyku, duygularımızı düzenlemede büyük rol oynar. Beynimizdeki duygusal tepkilerden sorumlu amigdala ve mantıklı kararlar veren prefrontal korteks, iyi bir uykudan sonra çok daha iyi iletişim kurar. Yani ertesi gün duygularınızı daha iyi yönetebilirsiniz. Şimdi, tüm bu sürecin önemli bir parçasından bahsedelim: adenozin. Adenozin, beyninizde gün boyunca biriken bir nörotransmitterdir. Ne kadar çok birikirse, o kadar uykulu hissedersiniz. Bu, vücudun doğal bir uyku basıncı mekanizması gibidir. İşte burada kafein devreye giriyor. Kahve, adenozin reseptörlerini geçici olarak bloke eder ve sizi daha uyanık hissettirir. Ama bu sadece kısa vadeli bir etki. Özellikle akşam saatlerinde içilen kahve, tüm uyku döngünüzü alt üst edebilir. Peki, uykumuzu nasıl iyileştirebiliriz? Hadi, uyku hijyeni hakkında konuşalım. Eğer uyumakta zorlanıyorsanız veya sabahları hala yorgun uyanıyorsanız, bilim destekli şu önerilere göz atın. Öncelikle, bir uyku rutini oluşturun. Her gün aynı saatte yatıp kalkmaya çalışın, hafta sonları bile. Gece yapay ışığa maruziyeti azaltın, özellikle telefon, tablet ve bilgisayar ekranlarından gelen mavi ışık. Saat on altı sıfır sıfırdan sonra kahve, enerji içeceği ya da siyah çay gibi uyarıcılardan uzak durun. Gün içinde aktif olmak uykuya yardımcıdır ama yatmadan hemen önce ağır egzersiz yapmayın. Ve son olarak, ekranlardan uzaklaşın. Yatmadan önce rahatlatıcı bir rutin oluşturun, ılık bir duş alın, hafif bir kitap okuyun ya da rehberli meditasyon deneyin. Gelelim son araştırmalara. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörtte yapılan bilimsel çalışmalar bize ne söylüyor?
Yeni çalışmalar, biyolojik saatinize aykırı şekilde uyumanın, örneğin gece boyunca ayakta kalmak veya gece vardiyası çalışmak, metabolik hastalıklar, depresyon ve anksiyete riskini artırdığını gösteriyor. Sadece tek bir kötü gece uykusu bile sizi duygusal olarak daha tepkisel hale getirebilir. Yani küçük sorunlar ertesi gün devleşebilir. Gündüz yapılan kısa şekerlemeler, yaklaşık yirmi dakika, odaklanma ve enerji seviyesini artırabilir. Ama daha uzun uyumak, gece uykunuzu bozabilir. Ve işte çok ilginç bir şey, yeni araştırmalar, kötü uykunun bağışıklık sistemini zayıflatabileceğini, yani sizi enfeksiyonlara karşı daha savunmasız hale getirebileceğini gösteriyor. Yani, eğer sağlıklı besleniyorsanız, spor yapıyorsanız, terapinize düzenli gidiyorsanız ama hala uykunuzu ihmal ediyorsanız, belki de şimdi değişme zamanı. Uykuya özen göstermek, ruh halinize, hafızanıza, stres seviyenize ve aslında tüm iyilik halinize özen göstermektir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna tıklayın, kanala abone olun ve yorumlarda bana yazın, uykunuz nasıl? Rahat uyuyabiliyor musunuz? Sizin işe yarayan uyku tüyolarınız var mı? İzlediğiniz için teşekkür ederim, iyi geceler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.